Aşk acısı. O kalbi kemiren, gecelerce uykunu haram eden, yediğinden içtiğinden tat almadığın, midene krampların girdiği, seni dışarıda güleç yüzlü ama eve döndüğünde, içine kapandığında kıyametleri koparan keskin sızı. Acaba ben bundan sonra başka birini sevebilir miyim? Başka biriyle evlenebilir miyim? Hayatımı devam ettirebilir miyim? Diye kafanı kurcalayan bir mesele değil mi? Seni çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de bir zaman böyle bir sızı yaşadım. Tabii ilk sevmeye başladığında içinde çiçekler açıyor, kelebekler uçuşuyor. Her şey çok güzel, her şey çok anlamlı, her şey çok tatlı gibi gelse de çekip gittiğinde işte az önce anlattığım gibi kanının donmasını sağlayan, seni yataklara düşüren, belki de Allah muhafaza aklından intiharı geçirdiğin o sızı, yani aşk acısı. Acaba ben bundan sonra başka birini sevebilir miyim? Başka biriyle evlenebilir miyim? Hayatımı devam ettirebilir miyim? Diye kafanı kurcalayan bir mesele değil mi? Dedim ya, ben de bir dönem yaşadım. Onunla yürüdüğüm sokakları yürüyemedim. Onunla birçok yerde fotoğrafımız vardı. Arka caddeleri, başka alışveriş merkezlerini, başka şehirleri arzuladım. Başka yerlerde yaşamaya çalıştım. Sırf bana hiçbir şey onu hatırlatmasın. Öyle bir şey ki dışarıda şen şakrak müzikler çalarken içinde ben sende tutuklu kaldım şarkısı nerede olursan ol çalıyor. Böyle garip bir şey. Peki bu kayıp mı? O gitti ya, kayıp mı ettik yoksa kazandık mı? O gidince bizim elimizde ne kaldı? Bize ne kaldı? Bugün geçici bir teselliyle bu videoyu sonlandırmayacağım. Sana kalıcı bir çözüm sunacağım. Çünkü sen eğer aşkı tatmışsan, sevginin ne olduğunu bilmişsen o zaman yükseliyorsun, alçalmıyorsun. Çünkü sen mecazi aşkı buldun. Sevdin, şimdi hakiki aşka inkılap etme zamanı.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Çünkü sevmek onun için. Bu sevmenin içinde Allah'ın isim ve sıfatlarını görmek gerekiyor. Bakın Hz. İbrahim Aleyhisselam Dedi ki bu yıldızlar ilahım olabilir mi? Batınca la uhibbul afilin dedi. Ben batıp gidenleri sevmem dedi. Sonra ayı gördü. Ay için aynı ifadeyi kullandı. Sonra güneşi gördü ve güneş de batınca yine kalbinde aynı sızı. La uhibbul afilin. Ben batıp gidenleri sevmem. Sen nasıl batıp gidenleri seveceksin ki? Bak gidenler senden bir şeyler koparıp gidiyor. Seni kanatıyor. Ama biri var gitmiyor. Güneş batıyor. Evimin güneşi dediğin kişi gitti, battı. Ama gitmeyen, sürekli yaşayan, hay olan bir Rabbimiz var. O bizi terk etmedi. Bir yere de gitmedi. Gece uyuduğumuzda vücut ısımızı bir derecede tutan, bizi yatağımızda sağa sola çeviren, gülmemizi sağlayan, bazen de bizi ağlatan, dualarımıza icabet eden Rabbimiz var. O dedi ki benim dışımda başka birini bu kalbin içine yerleştirme. Bu kalbin batınında sadece ben olmalıyım. Benden sonra benim için, benim rızam için başkalarını sevebilirsin. Yani Allah için sev. Önce Allah'ı sev. Allah'ı sevmeden Allah için de sevemezsin kardeşim. O yüzden sen küçülmedin, alçalmadın, düşmedin. Yükseldin. Sen sevmenin ne olduğunu anladın. Bak bir tane adam şeyhin yanına gidiyor. Diyor ki ben müridin olmak istiyorum. Şeyh diyor ki daha önce birini sevdin mi? Bir eşyayı sevdin mi? Adam yok diyor. O zaman diyor müridim olamazsın. Adamı gönderiyor. Adam yolda giderken düşünüyor. Ya ben bir ineğim vardı, onu seviyordum. Hem de çok seviyordum. Geri dönüyor. Şeyhim diyor ben bir ineğim vardı, onu çok sevdim. Şöyle sevdim, böyle sevdim. O zaman diyor gel şimdi dergahımıza girebilirsin. Yani sevmenin ne olduğunun farkına varmışsın. Birçok insan sevmenin ne olduğunu bilmiyor. Sen bunun farkına vardıktan sonra yönünü sonsuz sevgiliye çevirmen gerekiyor. Çünkü o mecazi geçici aşk kalıcı sonsuz aşka inkılap etmeli. O yüzden sen şu an hislerinle imtihan olunuyorsun. Belki ağlıyorsun, geceler sabah olmuyor, mahvoluyorsun. Vallahi bunlar gerekli. Çünkü biliyor musun? Kalbine sen bir put yerleştirmiştin. Allah'ın da gücü yetti, o putu aldı. Şimdi dedi ki beni sev, beni. Sen de hayır ben onu istiyorum dedikçe, onlar için dua ettikçe, onlar için ağladıkça, onu elde etmek için her türlü sıkıntıya girdikçe Allah seni daha çok yakıyor. Çünkü bazen ateş sudan daha çok temizlik yapar. O yüzden seni yakıyor ki bunun farkına var ve ona dön. Bak ne zaman bu videoyu izlemeye başladın?
Ne zaman ki bu acıları hissettin, o zaman senin için bu video bir anlam kazandı. O yüzden güzel kardeşim, ben 12 yıl önce bu tokatı yediğimde böyle bir hizmetin Urfa'da başlamasına sebebiyet verdim. Yani iyi ki de ben bu tokatları yemişim, iyi ki de terk edilmişim, ben Rabbimi bulmuşum. Rabbimi bulduktan sonra Rabbim gönlüme göre bana bir eş nasip etti. Elhamdülillah şu anda 2 tane kızım var. O yüzden bekle, biraz sabırlı ol, bunlar geçecek. Bu sıkıntılar bir gün bitecek ama biraz sabırlı ol ve yönünü çevir. Çünkü Ra'd suresinde Rabbimiz diyor ki kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur, tatmin olur. Bu tarzda videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer bu tarzda videolar gerçekten senin aleminde, senin kalbinde yer ediniyorsa yorum kısmına yazabilirsin. Biz de bu serinin devamını inşallah getiririz. Selametle kal.
Siz de Mavera'nın İstanbul, Şanlıurfa ve sosyal medyada yapmış olduğu ve yapacağı hizmetlere, insanların imanına yetişme davasına gerek maddi gerek manevi noktada yardımcı olmak isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.